Aynaya baktığım zaman kendi yüzümü görebiliyorum. Maskem yok. Kimseye iki yüzlü davranmayacak kadar ruhuma sadık olduğumu da biliyorum. Bütün fotoğraflarımda gülerek poz veriyorum. Ruhum da neşeli. Giydiğimi de yakıştırıyorum kendime. Rahmetle ve sevgiyle andığım, evet, sevdiklerimiz var. Başım sıkıştığında bağrına basacak dostlarım da var. Çok şükür. Düşünüyorum da varsın bazı şeyler eksik olsun hayatımızda. Nasılsa emir ve komuta bizde. Eller yukarı hayat. Eller yukarı. Ben seni sevdiğim kadar yaşıyorum. Yaşadığım kadar seviyorum. Ben seni sevdiğim kadar yaşıyorum. Yaşadığım kadar da seviyorum.